XTB'den iyi günler. Evet, altın fiyatlarının seyrine geldiğimizde ise altın fiyatlarının özellikle 1250 seviyesi üzerinde test edilmiş olsa da buradan gelen çok normal ve videolarımızda ve raporlarımızda da bahsetmiş olduğumuz 1240-1245 bölgesine olan geri çekilmenin yaşandığını görüyoruz. 1240-1238 oldukça önemli destek seviyeler. Burada da özellikle Perşembe günü, yani yarın 1245-1247 üzerinde bir hareket oluşması halinde dinlenmenin tamamlanıp tekrar 1250'ler üzerinde bu sefer kalıcı bir hareketin oluşması ihtimali gündeme gelebilir. Ama son noktada baktığımızda 1240-1242 bölgesinde seyretmek isteyen bir hareket görüyoruz. Sanki bugün bu dar hareketin devamı gelecek gibi 1238 kırılmadığı takdirde, ki önemli bir destek, yukarıda 1245-1247'ye doğru istek devam edecektir. Asıl hareketin yarın ve yarından sonra oluşma ihtimali, ikinci faz hareketin başlama ihtimali söz konusu olacaktır. Bu manada aşağıda 1238 kırılmadığı müddetçe yukarıda 1245 ve 1247 üzerinde hareketin isteği devam edecektir. Herkese iyi günler.